Seni de ben bitireceğim, ben!
İtibarımı kurtarmaya geldim. Bir fikrim var. Beni öldürürsen Rıfkı'nın canını okuyacak plandan mahrum kalacaksın.
Ne dedin?
Rıfkı'nın itibarını bir anda sıfıra indirecek bir planım var. Beğenmezsen beni öldürebilirsin.
Bana bak Sabri, bu sefer elimden kurtulamazsın. Anlat şu planını.
İnan satılmış ağa, o kötürüm Ahmet'i nasıl ayağa kaldırdı bilmiyorum. Eminim bir tesadüf. Ama Rıfkı gelsin de sakladığım bir şeyi bulsun bakalım. Bir yere para göm. Bakalım bulabilecek mi? Bok bulur.
Aferin ulan Sabri! Çok iyi plan bu, aklıma yattı. Yalnız benim bildiğim bir gömüyü nah Rıfkı bulur. Bir teneke altınım var, onu kırlık bir yere gömeceğim. Rıfkı'ya gel ulan dürzü, bir teneke altını bul diyeceğim. Bulamayacak tabii. Ve Rıfkı yıkılacak. Herkes onun bir sahtekar olduğunu anlayacak. Sabri Efendi!
<laughs> Buyur, buyur ağam.
Sen köylüyü kahveye topla. Ne kadar kalabalık olursa Rıfkı'nın yüzüne o kadar kişi fazla tükürür. <laughs>
Hemen gidiyorum.
İyi dur Rıfkı hergelesi, geliyorum.
Afadimem, hadi senle kaçalım. Beyce'de... Ah! Hop! Ayaksız şeytan be!
Hadi bakayım hop. Ah Fadimem hadi.
Eşeklik hoşuna gitti galiba. Ama bu sefer inek ol. Sana daha çok yakışır.
Bakalım bu sefer kim eşek kim inek olacak göreceğiz. Şimdiye kadar yaptıklarınla herkes seni evliya zannediyor. Maçan yiyorsa, saklanan bir şeyi bul da görelim. O zaman ermişliğin ortaya çıksın. Ben bir yere bir teneke altın sakladım. Seni sakladığım yere götüreceğim. Eğer o bir teneke altını bulursan, namus ve şerefim üzerine yemin ediyorum, altını köylüye gözünün önünde teker teker dağıtacağım. Ama bulamazsan buradan defolup gideceksin. Tamam mı?
Tamam mı?
Tamam mı dedim?
Tamam mı dedim.
Ulan ben sana soruyorum tamam mı?
Ben de sana soruyorum.
Tamam mı oğlum?
Tamam mı evladım?
Satılmış ağa, sen yenilmeye doymuyorsun. Bir bakışta altınların yerini şıp diye gösterir. Sana yazık olur, vazgeç bu sevdadan.
Sana ne oluyor? Kaybedecek olan benim. Sana ne oluyor? Bu herifi ermişliğe sürükleyen, senin açtığın üç kağıt sebep oldu. Foyanız meydana çıkacak diye korkuyorsun değil mi? Rıfkı'nın sayesinde köşeyi dönecekken dönemeyeceksin. Rıfkı! Var mısın bu bahse?
Varım.
Hadi yürü öyleyse.
Yürü hadi.
Eyvah!
Ah! Of! Bastım bastım! Ah!
Rıfkı Efendi gömüyü buldu. Çabuk kazın!
Durun, durun bakalım, telaş etmeyin, durun acele etmeyin çocuklar. Gömü, gömü var ya gömü işte orada değil. Gömü bu taşın altında. Kazın burayı.
Evliya gibi adam.
Altınlarım, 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 altınlarım.
Evliya gibi adam.
Aferin satılmış efendi. Taksimatı iyi yapıyorsun. Satılmış efendi.
Evet.
Sabri amcaya verme. Sevmedim onu. Baksana, gözleri ömre bedel.
Peki, vermem. Dağıttım Rıfkı Efendi.
Bir tane kalmış. Al bu da senin olsun.
Ah. Ah. Allah.
Ağam ne oldu?
Bahşişi görünce sevinçten bayıldı. <laughs>